Münevver Ayaşlı'nın mezarı. Tabi Münevver Ayaşlı Sadullah Paşa ailesinden geliyor aslında, onların gelini. Sadullah Paşa'yı ben üçüncü kitabımda anlattım. Ee, büyükelçilik yaparken kendisi e, hizmetçisiyle bir gönül ilişkisi oluyor ve e, hizmetçisinin çocuğu oluyor ondan ve bunun utancından dolayı da e, intihar ediyor kendisi. Bu da oğlu e, Üzere ve Vükelâ-i Fiham'dan, Saltanat-ı Seniyye'den ve Kutbul Arif'in Mustafa Bünyamin Ayaşi Kuddüse Sırrül Ala, yani Ankara Ayaş e, kazası var. O zaman e, Ayaşi Zade olarak geçiyor bunlar zaten. Ayaşlı Cumhuriyet'ten sonra da soy ismini aldığı zaman Ayaşlı olarak soyadını alıyor. Münevver Ayaşlı da bu şekilde isim ve soy isim olarak ortaya çıkmış oluyor. Sülale-i Tahire'den, e, Tahiresinden e, Es-Seyyid Sadullah Paşa merhumun, çünkü Sadullah Paşa vefat etti, intihar etti. Getirdiler onu e, ikinci. Mahmut Türbesi Haziresine defnettiler. Paşa'nın mahdumu yani oğlu olup Berlin e, Sefareti Seniyesi baş katibi iken irtihali dar-ı beka ederek bu e, mahalde ve de alem rahmeti rahmana e, kılınan ricali devleti Aliye'den merhum ve mağfur Es-Seyyid Esat Asıf Bey'in e, ruhuna Fatiha diyor. bin üç yüz on üç vefat tarihi de kendisi de yine e, büyük makamlarda bulunmuş. Yan tarafında da zaten e, eşi var. Yani Sadullah Paşa'nın gelini oluyor, oğlu, gelini. Münevver Ayaşlı da yine onların gelini olarak biz biliyoruz. Soy ismi de böyle ve Sadullah Paşa'nın da Serencamesi bu şekilde olmuş oluyor.